Fransa'da sekiz kişi tarafından vahşice katledilen on dokuz yaşındaki Numan son yolculuğuna uğurlandı. Dün düzenlenen cenaze törenine yüzlerce kişi katıldı. Fransa'nın Macon kenti yakınlarındaki Prise'de sekiz kişilik bir çetenin saldırısı sonrasında kaldırıldığı hastanede yaşamını yitiren on dokuz yaşındaki Numan Toprakoğlu dün son yolculuğuna uğurlandı.
Bizim rahmetine uğurlamış olacağız. Yaşamış olduğumuz bu hadise gerçekten toplum olarak, dernek olarak,
Fransa'nın Bourgogne-Franche-Comté bölgesine bağlı Macon kentine yakın Prise'de geçtiğimiz cumartesi günü bir gece kulübü çıkışı sonrasında sekiz kişilik bir çetenin saldırısı sonucu yaşamını yitiren on dokuz yaşındaki Numan Toprakoğlu dün Fransa'da toprağa verildi. Kaldırıldığı Dijon Hastanesi'nde kurtarılamayan ve yaklaşık bir hafta süren otopsi sonrasında cenazesi ailesine teslim edilen Numan için dün cenaze töreni düzenlendi. Ispartalı bir ailenin çocuğu olan Numan Toprakoğlu yüzlerce kişinin katıldığı cuma namazına mütakip kılınan cenaze namazı sonrasında Macon mezarlığında defnedildi. Düzenlenen cenaze törenine Numan'ın ailesi, yakınları, arkadaşları ve Macon sakinleri katıldı.